Merhaba arkadaşlar, İlkokul Etkinlikleri kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle hemen şurada gördüğünüz balon patlatan uçağı yapacağız. Sizce bu uçak gerçekten bu balonu patlatabilir mi? Ve o mesafedeki bir balonu patlatabilmek için uçağa ne koymak lazım? Uçak o kadar uçar mı? Bu soruları bir düşünmenizi istiyorum. Çocuklar, o mesafede bir balonun uçağı patlatabilmesi bence imkansız. Bu video zaten fake bir video. Hazırlanışını da anlatacağım sizlere. Ama uçağı güzel bir uçak. O uçağı nasıl yaparız? Bir onu anlatacağım. Ee, bu uçak için malzemelerimiz bir adet el işi kağıdı A dört büyüklüğünde, bir adet makas, bir adet de lastik kullanacağız. Ee, şimdi hemen uçağımızı nasıl yaptığımıza geçelim. El işi kağıdımızın bu yüzeyini yapacağız. Hemen orta noktayı nasıl belirliyorduk hatırladınız mı? Eski videolarımdan hatırlarsınız. İzlemediyseniz o eski videolardaki de çok güzel uçaklarımız vardı. O uçakların da nasıl yapıldığını ben size tavsiye ederim. İzleyin. Şimdi hemen iki noktasını bir araya getirdik. Orta noktaları düzgün belirleyebilmek önemli. Evet, orta noktamız tamam. Hemen çevirdik. Normal bir uçak yapar gibi başlıyoruz. Bu kenarına orta noktayı alıyoruz. Ardından bu kenarını buraya alıyoruz. Daha önceki yaptığımız jet uçağa benzer bir şekilde yapılıyor bu uçak. Sonra bu noktayı buraya alıyoruz. Bu noktayı alırken kaymalar çok fazla oluyor. Kaymaları ne kadar az yaparsanız o kadar uçağımız güzel olur. Ardından burayı buraya alıyoruz. Evet. Şimdi buradaki işlemimiz hemen hemen bitti sayılır. Ardından şöyle bir işlem yapılmış. Uçağı şu kısmını buraya büküyoruz. Ben içe de orada uçağın yapımında bu şekilde içe bükmüştü. Ben dışa bükmek istiyorum esas. Benim için sanki daha güzel olacak gibi düşünüyorum. Ters çevirdik. Uçağımızın ucunu dışarıya büktük. İki şeklinde görmüştüm. İki şekilde de oluyor. İkisini de denedim. Ardından uçağımızın bu kısmını katlıyoruz yukarıya. Tam orta noktasına denk getirmeye çalışıyorum yine. Ve ardından uçağımızın kanatlarını indiriyoruz.
Çocuklar burada el, el yeri biraz önemli. O yüzden bir parmak kadar boşluk bırakarak yapacağız bu işlemi. Diğer tarafında da aynı şekilde. El tutacağımız yerden çünkü lastik koyacağız. Lastik konulacağı için orası önemli. Evet. Uçağımız hemen hemen hazır. Şimdi buraya uçağın lastikle atılabilmesi için aslında uçağımız tamamen hazır hale geldi. Ama lastikle atılacağı için buraya bir yer açmamız gerekiyor elimize. Bu tarafa doğru bükmeyi unutmayın çocuklar. Ve şöyle biraz açıp keseceğim. Burada da aynı şeyi yapıp buraya lastiği takacağız. Evet, bu parçalarını çıkarttık. Lastiğin takılma yeri tamam. Bakın lastiğimizi buraya takacağız. Ardından şu şekilde çekip uçağı bıraktığımızda uçağı atacak. Hadi deneyelim bakalım. Acaba o şekilde olacak mı? O şekilde olmayacağını biliyoruz ama olsun. Biz en azından denememizi yapalım. Acaba nasıl uçuyor uçağımız? Ardından da ne yapacağız? Uçağımızı nasıl yaptıklarını, bu işlemi nasıl yaptıklarını, acaba gerçekten balon patlıyor mu? Bunu da bilgisayarımızın üzerinde efektlerle yapacağız. Hadi bakalım. Bu şekilde tuttuk, parmağımıza koyduk, yerine taktık. Bakalım nasıl uçacak.
Görmüyorum ben.
Ve bırakıyoruz. Bu sefer de hiç gitmedi. İlk yaptığımız uçak ilk denemede çok güzel uçmuştu. Ardından uçarken çok onu çekemedik. Ee, ama sonraki uçak, uçak denemelerimizde uçağımız ıslandığı için güzel uçmadı. Ben de yerine bir tane atık kağıttan böyle bir uçak yaptım. Şimdi onun nasıl uçtuğunu deneyelim. Aynı şekilde şu noktaya hemen lastiğimizi geçiriyoruz. Sağlam bir şekilde tutuyoruz. Ve hazır olduğumuzda çekip bırakıyoruz.
Şimdi böyle yeşil bir ekranda uçağı bu şekilde tutuyorum ve çekip bırakıyorum.
After Effects programımıza geldik. Hemen öncelikle videomuzu alıyoruz. Şimdi ben bu videoda bazı yerler kesilmesi gerekiyor. Bakın çektiğim yerde yeşil perde biraz şey olmuş. O yüzden hemen bunu alıyorum. Şöyle. Diyorum ki bu alanın dışını gösterme. Bakın orası gitti. Şimdi bu alana da ne yapıyoruz? Hemen bir efekt uyguluyoruz. Bu efektimizin ismi Keylight. Hemen Keylight efektimizi alıyoruz. Buradan bir renk seçiyoruz ki bu da yeşil renk olacak. Bakın yeşiller gitti. Sanki şurayı da birazcık böyle çekersek daha güzel olacak. Şimdi Keylight efektimizi de uyguladık. Hemen buradan tekrardan proje panelimize geliyoruz. Buradan arka planına koymak istediğimiz videoyu getiriyoruz. Arka planına koyuyoruz. Şimdi bu video biraz büyükmüş. Hemen bunu biraz fotoğrafımızın boyutunu küçültelim. Scale diyelim. Tam olarak sığdıralım. Şöyle çatılara doğru uçsun istiyoruz. Şimdi videomuzun boyutu bu kadar. on dokuz saniyede bitecek. Şimdi burada anlatımımızı bir dinleyelim bakalım.
Bu şekilde tutuyorum ve çekip bırakıyorum. Şimdi böyle yeşil bir ekranda uçağı bu şekilde tutuyorum ve çekip
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.